Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açalım lütfen. Bugün sizlere hallux valgus'u anlatacağım ve buna yönelik bantlama yöntemi var, onu göstereceğim. Hallux valgus dediğimiz yapı ayak baş parmağının içeri doğru kayması. Arkadaşımızda çok az var. Bunu genel olarak şöyle anlatabiliriz. Ayağı dışa doğru çeken kaslar içe doğru çeken kaslardan daha güçsüz olursa ayak baş parmağı içeri doğru kayar. Bizim yapmamız gereken ayak parmağını dışa doğru çeken kasları kuvvetlendirmek. Bunu nasıl yapabiliriz? Çekelim. Düzenli bir şekilde ayağa abdüksiyon hareketini yaptıran kasları böyle çalıştırabiliriz. Hastanın aktif bir şekilde yapması gerekiyor. Ayrıca yukarı doğru kaldıran kası da çalıştırmamız gerekiyor. Çünkü bu aşağı doğru inince hem içeri hem de aşağı doğru baş parmak gidiyor. Yukarıya ve buraya doğru. Tekrar sayısını günden güne artırarak bunu yapabilirsiniz. Neden oluyor genelde? Genelde genetik oluyor. Bunun yanında çevresel faktörler de etkili. Örneğin sivri burunlu ayakkabı giymek, ayak arkının yeterli seviyede olmaması gibi sebeplerden dolayı hallux valgus olabiliyor. Şimdi buna yönelik bantlamayı göstereyim ben size. Normalde bir zemin bandı atıyoruz. Onun üstüne de bu rigid bantı atmamız gerekiyor. Ayağın dış kısmından yapıştırıyoruz. İçinden alıyoruz ve tekrar dışında bitiriyoruz. Evet, görüyorsunuz baş parmağını dışarıya doğru çekti. Bunun yanında hallux valgus ortezleri var. Günlük hayatta onu da kullanabilirsiniz. Ayrıca bu bantlama yöntemini de yapabilirsiniz. Eğer buna dikkat etmezseniz ayak baş parmağındaki yapının bozulması diğer parmakları da etkileyecek. Buna bağlı olarak ayağınızdaki deformite de artacak ve bundan dolayı dizde ve kalçada da ciddi problemler görülebilir. Ayak baş parmağı deyip geçmeyin. Evet. Tamam, güzel oldu. Bu bant ortalama 3 gün kalabilir. 3 günde bir bunu değiştirerek yapabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bizi takip etmeye devam edin. Sağlıcakla kalın.